Atlas Akademi'den herkese tekrardan merhaba. LYS konularını büyük oranda bitirdik. Sınava da kısa bir zaman kalmışken 2015 ve 2014 yılında yayımlanan, yayımlanmayan soruları maalesef internet ortamında yayınlayamıyoruz. Yayımlanan tüm soruları çözdüğümüz bir video hazırladık. 12 soruluk güzel bir video, bakalım soruları nasıl çözüyoruz arkadaşlar. Önemli olan burada soruları herkes bilgisine dayalı çözüyor ama burada önemli olan ne? Bakalım Atlas öğretmen soruları nasıl çözüyor? Yani bunları çözdükten sonra, bu farklı taktikleri öğrendikten sonra arkadaşlar emin olun netleriniz artacak. Şimdi kalsiyum oksijen, kalsiyum oksit. Hani buradaki fark ne? Korsan yol diyorlar. Hadi farklı yol, farklı olmak istiyoruz netlerimizi arttırmak için. Bak kalsiyumdan bir tane girmiş. Kalsiyumdan bir tane çıkmış. Şimdi sorunun başında tepkimeyi vermiş ama yanlış vermiş. Oksijenden 2, oksijenden bak. Giren çıkan hesabı yanlış. Buradaki hesabı bir düzeltelim. Kalsiyum, bak oksijen 2 girmiş 1 çıkmış. Ne yapacağız o zaman? Kalsiyumun katsayısını 2 yapacağız. Oksijen O2 zaten, kalsiyum oksiti de başına 2 koyacağız. Kalsiyumun MA'sı 40, 2 tanesi 80 eder. Oksijenin MA'sı 16, yani MA dediğim mol kütlesi 2 O2 olduğu için 32 eder. Şimdi buraya bir baktığımız zaman 80 giriyorsa kalsiyumdan oksijenin ona yetebilmesi için 32 gram, yani fazlası girerse artar. Soru bana diyor ki 1.6 gram kalsiyumla 1 gram oksijen, yani 1.6 gram kalsiyumu doyuracak oksijen, reaksiyonu pozitif yönde olumlu bileşik oluşturacak oksijen. Bak burada kaç ne olmuş? 50'yi 1.6'yı çarparsak, 50 ile çarparsak 80 olur. Yani bu 50'ye bölünmüş mü? 1 bölü 50 ile çarpılmış. 32'yi gelin 50'ye bölelim. Ne olacak arkadaşlar? 0,64 olması lazım. Şimdi illa 0,64 diye sen kaba 0,64 koymayacaksın. Yani sen istediğini koyabilirsin. İster 20 koy, 30 koy. Elinde ne kadar malzeme varsa onu koyabilirsin. Şimdi 81.6 diyor ki, bak diyor ki 1 gram koymuş. Yani 1.6 gram kalsiyumdan koyarsan 1 gram oksijen koyarsan bak reaksiyona girecek olan 0.64. Yani aradaki fark 1 eksi 0,64'te 0,36, o aradaki fark kabın hani kalsiyumla oksijen Reaksiyona giriyorlar. Bak kalsiyum oksit oluşuyor. Şurada kalsiyum oksit. Bir de şurada köşede artan bir ne var arkadaşlar? Reaksiyona girmeyip fazla gelip bir köşede artan 0,36 gram 0,36 gram oksijen var. Demiş ki 0,36 gram oksijen olmuş, doğru. 2,24 gram kalsiyum oksit. Şimdi ben bunu nereden bulacağım? Nereden bulacağız? Basit. Şimdi bak 1,6 gram kalsiyum 0,64 oksijen dedik ya. Kütle korunumu yasasından girenlerin kütleleri toplamı çıkan sadece kalsiyum oksijen eşit olacak. Yani girenlerin kütleleri toplamına baktığımızda 1,6 artı 0,64 değil miydi? Topla 2,24 olacak. 0,40 gram kalsiyum artar. Hayır, öyle bir şey yok deyip Ceyhan deyip hemen hızlı bir şekilde ikinci sorumuza geçiyoruz. Sabit sıcaklık ve basınçta gazın hacmi mol sayısıyla doğru orantılıdır. Doğru. Sabit sıcaklıkta hemen pardon. Sabit sıcaklık ve basınçta gazın hacmi mol sayısıyla doğru orantılıdır. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T'den bunu yapacağız. Basınçta gazın hacmi mol sayısıyla doğru orantılıdır diyor. Ters tarafta oldukları için V artarsa P çarpı V değeri artacak. Burada da N ne olması lazım? Molün de burada eşitliği sağlaması için artması lazım. Birimiz doğru. İkinci sorumuza bakalım. Sabit sıcaklıkta gazın basıncı hacmiyle ters orantılıdır. Gazın basıncı arttıkça N çarpı R çarpı T sabit kalacağından dolayı hacmin azalması lazım. Yani ters orantılı. Bu da doğru. Sabit sıcaklık ve basınçta gazın yoğunluğu gazın molekül ağırlığı ile ters orantılıdır. Gazın yoğunluğu neydi? D eşittir M bölü V. Gazın yoğunluğu gazın molekül ağırlığı ile yani MA ile ters orantılı. Bir bakalım. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T'den. P çarpı V eşittir N M bölü MA değil midir arkadaşlar? Çarpı R çarpı T'den. MA'yı diğer tarafa at. P çarpı MA eşittir M bölü V çarpı R çarpı T'den götürüyorum. P çarpı MA eşittir D çarpı R çarpı T'den. Formülü yakaladık mı? Yakaladık. Ne diyor? Yoğunluğu gazın molekül ağırlığı MA ile ters orantılı mı? Hayır. İkisi de farklı tarafta olduğu için D artarsa MA da artacak. Yani yanlış. Biz doğru cevaba 1 ve 2 Denizli şıkkını söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi H2, I2 hidrojen iyot, hidrojen iyonür oluşuyor. Denge tepkimesine göre bak, denge tepkimesi diyor. Şimdi reaksiyona bir bakalım. H2 ile I2 reaksiyona sokacağım. Bak denge çift yönlü. 2 HI. 1 litrelik tepkime kabına 0,1 mol H2 ve 0,1 mol iyot. Yani 0,1 mol bundan sok. 0,1 de bundan sok. Bu dengenin başlangıcı. Başlangıç, reaksiyon, başlangıç, harcanma ve oluşandan oluşuyor. Şimdi başlangıçta böyle bir bileşik oluşmadığı için başlangıçta denge anında şimdilik bir hidrojen iyonurdan bahsetmiyor. Sistemin dengeye gelmesi bekleniyor. Biz buna denge anı diyelim. Dengeye gelmesi bekleniyor ve 0,1 mol I2 gazı ve sistemde 0,4 mol. 0,04 bak kat sayısı 2. 2 tanesi 0,04 ise bir tanesi 0,02 olacak. 0,02. Başlangıçta 0,1 vardı. 0,02'si harcandı. Sonuçta denge sonunda 0,08. Aynı şekilde 0,08 oluşan 0,04. Denge sabiti KC, KD nasıl buluyorduk arkadaşlar? KC'yi nasıl buluyorduk? Oluşanın bölü ürünler bölü girenler. Katsayısı 2 olduğu için karesi bölü girenler. Ne girdi? H2 çarpı I2. 0,04 karesi bölü 0,08 çarpı çarpı 0, Burada iki tane bak şu yukarıyı şöyle yapalım. 0,04 çarpı 0,04 bölü 0,04 çarpı 2 0,08 0,4 0,4 çarpı 2 de 0,04 çarpı 2 birbirini götürdü. 1 bölü 4 kaldı. Yani 0,25 bizim 3. sorudaki Bursa'yı veren şıkkımız. 50 mililitre çözelti su ile seyreltiğinde oluşan kolay bir asit baz. Asit baz sorusu. Asit bazda neydi? Molarite 1, birincinin molaritesi çarpı hacmi, molarite 2 çarpı hacmi eşitti. Şimdi molaritesine 2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Hacmi ne? 50 mililitre bak. Hacmi öğrencilerin en çok kaybettiği şey. Birincisinde gidiyor litre alıyor. İkincisinde gidiyor mililitre alıyor. Hocam son 3 sıfır eksik oldu. Olur tabi. Bak 2'yi vermiş 5 vermiş. Neden vermiş biliyor musun? 1'i vermiş 4'ü vermiş. Neden vermiş biliyor musun? Senin o litre mililitre sorularında hata yapan öğrenciler için. Yani LYS onu biliyor. Öğrencinin nerede hata yapacağını biliyor. Öğrenci konuyu çalışsa da Gene hata yapmaya devam ediyor. Soruları anladıktan sonra niye bol soru çöz diyoruz arkadaşlar? Çünkü yapabileceğin hatayı en aza indirmek için. Zaten en aza indirdiğin zaman zaten Türkiye birincisi oluyorsun. Umut ederim bu videoyu izleyenler arasında da çıkar ki öyle olma ihtimali yüksek. Gayet iyi bir şekilde anlatıyoruz. 2 çarpı 10 üzeri hacim 50 çarpı oluşan pH'ını soruyor. Yani molarite 2 bak 1 litreye düşürecekmiş. 1 litre yani 1 bak mililitre, burada mililitre aldıysam hani yaz ki sonra unut. 1 litre 1000 mililitre. 50 kere 2 100. 100 çarpı 10 üzeri eksi 2 1'e eşit. Molarite 2 1000'i diğer tarafa at 1 bölü 1000. Yani 10 üzeri eksi 3'müş. Neydi? HNO3. HNO3'te arkadaşlar zaten ne oluyor? H artı artı NO3 eksi. Bir tane çıkmıyor mu? 10 üzeri eksi 3 pH 10 üzeri eksi 3'ten buradaki eksi 3 bize neyi veriyordu? H artı pH değişimi, pardon logaritma H eksi. Buradaki pH'ı bize eksi 3'ü veriyor, yani 3'ünü veriyor. Anlatabiliyor muyuz? Dördüncü sorumuzun cevabı da Ceyhan. Kolay bir soru yani bu soru gerçekten kolay bir soru. IPAC sistemine göre adlandırma yaptığımız zaman dallanma bizim için çok önemli. Yani dallamalara dikkat etmemiz lazım. Dallamaların en yakın olduğu kısım bak. Buradan bak 1, 2'de hemen ortaya çıkmış dallama. Bak burada birincide piyasada yok, ikincide piyasada yok, üçüncüde çıkmış. Yani sol taraftan başlayacak mıyım? Geri sol taraftan başlayalım. Bak 2'de CH3 var. Yani şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Metan, etan, propan, bütan, pentan, heksan, heptan, oktan, yani 8 karbonlu. Oktan. Hani burada daha fazla karbon olsaydı aşağı inerdim ama bu tarafta daha çok olduğu için dümdüz bir zincirimizi seçtim. 2'de metil var. CH3 var. 2'de metil olan. 4'te bromo var. 5'te kloro var. 6'da siklopropil var ve oktan. Oktan olduğu için çok kolay bir sorumuzu Bursa şıkkını yapıp 6. soruya hızlı bir şekilde geçiyoruz. N-heksan bileşin izomeri. İzomer neydi? İzomer deyince bizim aklımıza ne geliyordu? Kapalı formülü aynı. Kapalı formülü aynı. Yani heksan, metan, etan, propan, bütan, pentan, heksan, yani 6 karbonlu bir yapı olması lazım. 6 karbonlu bak. Sikloheksan, metil siklopentan, 2 metil 2 bak 2 metil, 2'ye metil bağlanmış ve 2'ye Penten diyor bak ama. Çiftli bağ var. Metil siklopentan. Metil siklopentan. Pentan kaç karbonlu bir bileşik? 5 karbonlu bir bileşik. Bir de biz buna bir de metil eklediğimiz zaman, yani CH3 eklediğimiz zaman ne oluyor? 6 karbonlu bir. İzomer neydi? Kapalı formülü aynıydı bak. Siklopentan, sikloheksan gibi siklik yapılarda arkadaşlar şu geometrik şekil oluştuğu için hani C, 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 C şunlar hem iki tarafıyla da bağ yaptığı için hidrojen sayısı değişiyor. Ama izomeride hidrojen sayılarının kapalı formüllerinin aynı, karbon miktarlarının ve hidrojen miktarlarının da aynı olması lazım. Yani bak bütan 4 karbonlu, metil de 2 karbonlu. Pardon, metil tek karbonlu 2 tane var. 2 karbon buradan, bütandan da 4 karbon geliyor. Hani bu n-heksan zaten dümdüz. Şu şekilde 3, 4, 5, 6. 6 karbonlu yapımız bizim. Düz olduğu için 2,2 dimetil bütan olması onun izomerini sağlar. Çünkü ikisi hani şu 1, 2, 3, 4, 5, pardon 4, CH3, CH3 tarzında olursa hidrojenleri yerleştirdiğimiz zaman karbon 4 bağ tanımına yapar göre kapalı formüllerinin aynı olduğunu göreceğiz. Atom ve iyon çiftlerinde hangisi izoelektroniktir? İzoelektronik ne demek? Sonunda ne var? Elektronik, yani izo aynı demek Latince. İzoelektronik elektron sayıları aynı olanları soruyor. Yani elektron sayısı aynı, proton sayıları farklı olacak. Adana'ya baktığımız zaman fosfor eksi 3, 15 ise 15 ise elektron sayısı 18. Argon arkadaşlar 18, nötr olduğu için 18. Bak ne oldu? Hemen 18'e 18. Elektronları aynı, protonları farklı. Adana'yı hemen cevap olduğunu yakaladık. Oksijene baktığım zaman eksi 2, 8'e 10 olacak. Klorun 17'ye 17. Yani hiçbir sağdan soldan alakası var mı? Yani zaten şurada eksi olursa demek ki elektron sayısı daha fazla. Artı olursa demek ki proton sayısı daha fazla olduğunu biz biliyoruz. Deyip hemen 8. soruya güzel bir şekilde geçelim. Aşağıdaki bazı elektron element atomlarının Pauling eşeli elektronegatiflikleri verilmiştir. Sodyum 0,9. Neyse.
Bizim bilmemiz gereken elektronegatiflik farkı ne kadar yani bak 4'ten 0,9'a yani en iyoniği bulmak istiyorsan şu elektronegatiflik farkına bakacaksın. Ne kadar fazlaysa o fark, ne kadar fazlaysa o kadar iyonik. NaCl'ye bakalım. NaCl'nin elektronegatiflik farkı Na'nın sodyumu 0,9, Cl'nin klorun 3 yani 2,1 fark var. AgCl'ye yani gümüş klorüre 1.1 fark var. Yani NaCl'ninki daha farklı. Yani daha iyonik. Daha çok fark var. Daha iyonik. Doğru. NaF bileşinde kovalent. Şimdi NaF arkadaşlar sodyum ve flordan oluşuyor. Bakmaya gerek var mı? Artı ve eksi kutuplardan oluşuyor. Kovalent karakter diye bir şey olabilir mi? İyonik karakterde. Yanlış. Yani metal ametalse artı eksi ise iyonik. Ametal ametalse kovalent. Bunların biri metal, diğeri ametal. Yani kovalent karakterden bahsedemeyiz. AgF bileşiği. Gümüş florür. Bakalım 1.9'a 4.0 yani 2.1 fark var. AgCl yukarıda bulmuştuk 1.1'de. Daha iyonik olacak. Evet, daha iyonik demiş. Yani cevabımız 8. sorumuzun cevabı da Denizli. 9. Denge tepkimesi belirli bir sıcaklık denge sabiti. Reaksiyon verilmiş. Denge tepkimesinin aynı sıcaklık Kp denge sabiti nedir? Bak şu reaksiyonu bak N2 sol tarafta, N2 sağ tarafta. Bir sağa çevrilmiş değil mi? Bak şu reaksiyonumuz şuydu. Bak. Artı 3H2 gazı denge sabitimiz 2 tane NH3. KD eşittir 49 demiş. KP denge sabiti 49 demiş. Bak ters çeviriyoruz. Önce bir ters çevrilmiş. 2 tane NH3 N2 artı 3H2. Denge sabitini nasıl etkiliyordu? Dengeyi nasıl etkiliyordu KP? Dengeyi nasıl etkiliyordu? Ters çevirdiğimiz zaman aşağı gidiyordu. 1 bölü 49 oluyordu KP. Bir de 2'ye bölmüş bak. 1 bölü 2 N2 katsayısı bölelim. 2 NH3 ne olacak? NH3 olacak. Ters çevirdik. 2'ye böldük. 1 bölü 2 N2 artı 3 bölü 2 H2. 1 bölü 2'ye bölmek ne demekti dengede? Arkadaşlar kare kökünü alma, yani kök 1 bölü kök 49'dan o da bize 1 bölü 7'yi Bursa şıkkında olduğu gibi 1 bölü 7'yi bize verecek. 10. sorumuza hemen geçiyorum. Aktiflikle ilgili bir soru.
Çinko, demir, hidrojen, bakır, gümüş. Yukarıdaki verilen indirgenme yarı tepkimeleri ve bu tepkimelerin standart potansiyellerine göre aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşmez? Aktiflikle ilgili bir soru. Aktif olan metal, aktifliği az olanı daima açığa çıkartır. Adana'ya bir bakalım. Arkadaşlar çinko hidrojene elektron vermesi var. Çinko hidrojene A şıkkında görüldüğü gibi elektron verebilir. Çünkü yükseltgenme gerilimi 0,76 volt olan çinko hidrojenden daha aktif. Yani tepkime kendiliğinden gerçekleşiyor ve hidrojen gazı açığa çıkıyor. Tepkime kendinden gerçekleşiyor ve hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Ama Ceyhan'a baktığımızda gümüşün yükseltgenmesi 0,80. Artı bak, artı virgül 0,80. Gümüşün artı virgül 0,80. Hidrojenin 0, yani gümüş hidrojeni eksi de çıkarır ama artı da çıkaramaz. Yani hidrojeni açığa, şu hidrojeni açığa çıkartamaz. Gerçekleşemeyecek olan Ceyhan şıkkı. Hidrokarbonlardan bir hidrojen ayrılmasıyla oluşan grupların genel adları. Şimdi alkanlar, tekli bağ varsa alkandı. Çiftli bağ olunca alkendi. Üçlü bağ olunca da alkindi. Eğer bir adet çiftli bağ varsa, hepsi tekli bağlıysa alkan. Bir adet çiftli bağ varsa alken, bir adet üçlü bağ varsa alkin. Alkanlardan bir hidrojen çıkarılmasıyla da alkil grupları. Sonuna il ekliyorum. Bak alkenil, alkinil. Nerede bu? Hangi şıkkımızda bak? Alkil, alkenil ve alkinil. Şurada gördüklerimiz ne bizim? Arkadaşlar bir hidrojen çıkartılmış hal, yani bir grup şeklinde olduğu için cevabımız 10.000 sorumuzun cevabı Bursa. Nitrobenzenin tekrar nitrolanması sülfürik asit yardımıyla. Şimdi yargılarından hangisi oluşur? Şimdi ne oluşacak? Ben şunu söyleyeyim. Arkadaşlar nitro grupları, nitro grubu bak oluşan şekli şuraya yazayım bak. Daha büyük görmeniz için. Oluşan ne olacak? Bir NO2 daha bağlanacak ama nereye bağlanacak? Üçüncü karbona. Yani 1,3 oluşacak şeyimizin adı 1,3 dinitro.
Hocam demiş ki A'da 1,2 dinitrobenzen yanlış. Nitro grubu bak arkadaşlar neden? Neden arkadaşlar? Neden biz bunu dedik? Nitro grubu ikinciye değil üçüncüye eklenir. Çünkü nitro grubu beta yönlendiricisidir. Yani beta yönlendiricisi olduğu için biz buna nitrobenzeni tekrar nitrolandığımızda üçüncüde, yani beta yönlendiricisi olduğu için biz 1,3 dinitrobenzen, 1,2 değil 1,3 dinitrobenzen oluşturacağız. Ara ürün olarak da arenyum, ara ürün olarak da arenyum oluşur, iyonu oluşur. Cevabımız Edirne 2 ve 3 çıkmış. LYS sorularını çözdük. Kaçırmamanız, yani sınava girmeden önce sizin hani derler ki çikolatayı, bal ye, enerji al. Hayır. Tamam, onları da yap. Çok fazla olmadığı müddetçe sağlıklı bir şekilde yap ama arkadaşım LYS sınavından 1-2 gün önce yapabileceğin en iyi şey çıkmış soruları Atlas Akademi'de dinlemektir. Herkese sınavda başarılar diliyoruz.